Kerem nasıl söylemez ya anneme burada olduğumu?
Beni dinlemelisin. Bayan Arıza, lütfen konuşalım. Her şey bu kadar çabuk bitemez.
Defne kuzum aç telefonu. Beni dinlemen gerek. Hadi anneciğim aç şu telefonunu.
Neler hissettiğini biliyorum.
İnat etme.
Baba neredesin sen ya? Ya ben Seyit Ali'yi nereye bırakacağım? Ben maça çıkacağım. Defne sen neredesin? Kızım ne demek ya İstanbul'a gitmek kimseye haber vermeden? 2 gündür senin telefonuna niye ulaşılmıyor? Senin haberin var mı burada ne olduğundan?
Ya sen geri zekalı mısın ya? Ya niye söylemiyorsun anneme burada olduğumu? Babamdan öğrendi. Ya birbirlerine girdiler yine benim yüzümden.
Ne demek ya o? Ne oluyor?
Kerem, babam Funda ablayı aradı, annem yanındaymış. Beni istedi, konuşturdu bir de. Kötü oldu kadın ya. Geri zekalı mısın? Sana ben mektup bıraktım, güvendim. Niye söylemedin?
Annemin haberi var mı yani şimdi?
Sayende çok kötü öğrendi.
Senin yüzünden Defne, senin bencilliğin yüzünden.
Kerem bana yalan söylemiş biliyor musun? Defne hasta dedi. Ben de kızım bana küstü diye gelmedi sanıyordum. Meğer kızım İstanbul'a gitmiş. Çocuğum kopmuş gitmiş benden, bana hiçbir şey demeden, söylemeden kopmuş gitmiş kızım benden.
Sınavı takmış kafaya, döner geri.
Ama bana hiçbir şey söylemedi Mithat. Bana hiçbir şey demeden çekip gitti. Çocuklarım birer birer kopuyorlar benden. Yalanların içinde kayboluyorlar. Ben hiçbir şey yapamıyorum. Oh. Böyle mi yandı canınız? Böyle mi yaktım ciğerinizi? Allah bu nasıl bir şey? Oh. Bu nasıl cezaymış, ben buna nasıl dayanırım? Gerçekten de insan yaşattığını yaşamadan ölmüyormuş ama bu çok zormuş Mithat. Siz nasıl dayandınız, ben nasıl katlanacağım? <laughs> Çok zor.
Tamam. Tamam. Geçecek. Tamam mı? Gelecek Defne. Defne gelecek. Bak sen de geldin. Sen de buradasın. Eğer gelmezse biz gideriz alırız onu. Tamam mı Melek? Tamam mı?